Şimdi e, burada önemli olan şu, başarıdan daha önemli, başarıyı kimle paylaştığın çok önemli.
Spor'da beraberlik golünü bulabilecek mi? Ceza sahasına bir kafa! Çok o ilginç. Tam da içimden geçti. Şeri orta ceza sahasına. Cihan bir orta daha. Erhan, Erhan çevirdi. Mehmet Albayrak. Gol! Dadaş döndü. Dadaş döndü. Kral, kral, kaptan.
İnşallah şampiyon olmamızı kimse engelleyemeyecek. Vallahi olacak, billahi olacak. Erzurum şampiyon olacak. Biz de hep beraber bu kupayı tüm Türkiye'deki Erzurumlara hediye edeceğiz. Tekrar ben gelen tüm büyüklerime, abilerime teşekkür ediyorum. Şeref verdiler, onur verdiler.